Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Frank ile oynayacağım. Geçenki videodan bildiğiniz gibi yan hesabıma Frank çıkmıştı. Onunla birlikte oynayacağım ve size bir sürprizim daha var ve şunları da alacağım bir dakika. Şunları da maç bitince alacağım. 2-3 maç falan atacağım Frank'le. Size bir sürprizim daha var. Size bir sürprizim daha var. Hemen gösteriyorum şöyle. Spike. Arkadaşlar ben hala şaşkınım. Bunlar neyse tamam, sonra bakarız bunlara. Ben hala şaşkınım. Dün ablamın şansına Spike geldi. Nasıl şey yaptı bilmiyorum. Bir de maske aldım buna böyle. Her şöyle yaptığımda değişiyor. 8 falan oluyor. Buradan ablama selamlar olsun. Sağ ol çıkardığın için. Onun da videosu gelecek Spike'ın. Hemen şöyle yanında da bu arada var yeğenim. Onun da yan hesabında. Şimdi hemen çift hesaplaşmaya geçelim. Bu arada arkadaşlar sizden tek ricamız olan tek şey like ve abone olmak. Bazen videolar kayıt olmuyor. Kaydedince veya ses kötü oluyor. Yani ses kötü olunca size yani paylaşamıyoruz daha doğrusu. Yani her şeyle uğraşıyorum. Yani sizden sadece beğeni ve abone istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Bunu şöyle hemen alalım. Saldırmıyor zaten. Vur ona da. Nereye kaçıyor nereye? Hop. Helal. Dediğim gibi sadece beğeni ve abone istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Bu videoyu izleyenler sadece like atarsa ve abone olursa seviniriz. Şunları şöyle alalım, bir takım gitsin. Gel bakayım kurtulma. Kaçma aslanım, kurtulamam. Şöyle şöyle bir dondurayım da. Sana şöyle bir vurayım. Sana da şöyle vurayım. Bir tane daha vurayım. Şöyle kolay bir şekilde hemen birinci olduk. Şöyle hemen çıkış yapalım. Bir tane daha maç atalım. Video kısa olmasın. Bazen laf yapıyorlar, çok kısa video çekiyorsun falan diye. Hemen şöyle ikinci maçımıza girdik Frank'le. Bu arada Frank'in çıkmadığını yani görmediyseniz bir önceki videoya bakarak izleyebilirsiniz. Şimdi canımda olsun. Ben bunu tamam kardeşim, sana da bay. Bunu da aldık. Şuradaki yükü de alayım. 4 yük alayım. Bir bayram var. Donmuş taklidi yapıyor ama donmamış yani.
Aa, öldü öldü. Çok güzel. Bence burada biri pusuyordur. Bak. Pusuyor. Bence adam solda. Adam aşağıda. Aşağıda. Şuna vuralım. Şöyle hepsini birlikte arkadaşlar topluca. Bunu da şöyle güm ve easy bir şekilde hemen bunu da aldık. Şimdi arkadaşlar bir tane daha maç girip yeni bu videoyu silmek istemiyorum. Şöyle hemen şu savaşçıyı alalım. Şöyle şu parayı alalım. Şunu alalım. Heh. Hop. Zaten bir şey çıkmayacaktı, belliydi. Şunu Spike'a verelim. Şöyle bunu da alalım. Bir tane daha atalım ya. Bir tane daha atalım. Bir tane daha atalım. Çok kısa oluyor çünkü. Bundan sonra kapatırız artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen. Lan, lan kaç bana. Şu Frank'te en sevmediğim özelliği vururken durması arkadaşlar. Ondan çok nefret ediyorum yani. Vururken duruyor ya. En nefret olduğum şey şu yani. O yani. Çok arada kaldık ama. Aa, bu adam bana savaş topunun takım arkadaşı olarak gelmiş, hatırladım şimdi. Benim Max vardı. Lan. Yani dağılsın. Öldüm herhalde ya. Şöyle kaçalım. Max olan GOKYL YouTuber. Arkadaşlar artık kusura bakmayın, bu videoyu silemem yani. O kadar da ikinci olduk, şey aldık. Bu sefer de üçüncü olalım. Fark etmez yani. Evet, çok güzel. Tamam. Bugünlük bu kadar. Spike videosu gelecek yakında. Şöyle. Yeni karakter yani. Spike videosu gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi en başta da videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizden tek ricam budur. Emeklerimin karşılığını like ve abone olarak istiyorum. Sizden başka bir şey olarak istemiyorum. Bu kadar. Tekrar söylüyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Bunu izleyenler like ve abone olsun. Bana yeter. Başka hiçbir şey istemiyorum. Yorumda atın yeter bana. Yorumlarınıza hepsine dönüyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Payımıza iş koyan birileri var. Ölüleri boş koy, dirileri var. Silivri F tipi, Maltepe Sübyan. Seçtiğin hayatın bir bedeli var.